Herkese selam arkadaşlar. New York'ta yaşadığım bölgede, Long Island bölgesinde evimin bulunduğu herhangi bir sokaktan size video çekmek istedim. Komik, bir o kadar da düşündürücü bir konuyu size anlatacağım. Yani nasıl Amerika diyeceksiniz belki de bu videodan sonra. Yaşadığım bölgede, yani bu kısımda, bilmiyorum diğer kısımlar nasıl ama bu kısımda hiçbir sokakta elektrik lambası yok arkadaşlar. Hakikaten çok tuhaf bir durum. Şimdi ben Türkiye'de, İstanbul'da yaşarken bu tarz durumlara alışkın değilim. Her sokakta, her direkte lamba var. Çoğunuz da biliyorsunuz zaten. Fakat bu yaşadığım bölgede o kadar zenginlerin evi olmasına rağmen inanın şu anda yürüdüğüm yol üstündeki evleri de size göstereceğim. Milyon dolarlık evler fakat yolların üstündeki direklerin hiçbirinde elektrik lambası yok ve akşamleyin buralar zifiri karanlık oluyor. Ya işin komik tarafı şu, kimse de bu olaya itiraz etmiyor. Öyle de ilginç bir tarafı var. Ben çok şaşırdım. Akşamleyin yani buralarda yürümek isterseniz muhakkak elinizde el feneri olmak zorunda. Çünkü inanılmaz derecede karanlık. Hatta size direkleri göstereyim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu da ardından ve arkadakileri de göstereyim size. Evet, şurada bir tane var. Hiçbir elektrik direğinde lamba yok. Evleri de göstereyim size. Şöyle. Gerçekten milyon dolarlık evler. <laughs> Fakat bu konuya kimse itiraz etmiyor. Yani Amerika hakikaten bazı konularda Türkiye'den de geride. Hakikaten insanların da vurdum duymazlığı buna eklenmiş. Yani zengin insanlar, harika evler fakat bu tarz şeylerle ilgilenmiyorlar. Ve böyle şeyleri sorun etmiyorlar. Bilmiyorum, benim için bence bir sorun oluşturabilecek bir şey. Çünkü akşam ben burada herhangi bir yere gitmek istesem yayan gidemiyorum. İnanılmaz derecede karanlık. O yüzden benim için hiç hoş bir durum değil. Dediğim gibi bazı konularda gerçekten Amerika şaşırtıyor bizleri. Hakikaten ilginç bir durum. Yaşadığınız yer mükemmel. Milyon dolarlık evlerde yaşıyorsunuz fakat sokaklarınız akşamları zifiri karanlık. Bu da gerçekten benim için ilginç ve komik bir durum. Sizin için de muhtemelen öyledir.
Yani şu direklere bakın. Hatta bazı yerlerde öyle ki evlerin de ışıkları yanmıyor. Yani iyice zifiri karanlık oluyor ki insan yani orada yürümek istese, herhangi bir şey yapmak istese ürkmesinden ziyade sizi orada öldürseler kimsenin ruhu duymaz. <laughs> Hakikaten bu böyle yani. Sizlere paylaşmak istedim bu ilginç durumu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.